Zaten bir sürü çikolatayı yedim ama yine de yemek istiyorum. Beni doyurun. Ay, bu sesler de ne böyle? Grace neden bağırıyor? Büyük anne. Geliyorum. Ay, tüm sebzeleri dikkatlice doğruyorum. Ah, bu ne? Birileri mi bağırıyor? Şef lezzetli ve güzel yapar. Tamamdır. Ay, hayır, kardeşim ağlıyor. Genç Sophie, kız kardeşi için her şeyi yapabilir. Ah, neden ağlıyorsun çocuğum? Birisi mi üzdü seni? Grace'imiz acıktı ve demek ki meydan okuma zamanı geldi. Hadi bakalım. Grace, ne istiyorsun peki? Çikolata mı? İlginç. Bence tüm kahramanlarımız çikolatayla tanış ve Grace için yapmaya hazırlar. Bu aslında çok kolay. Demek burada çikolata var. Onu eriteceğim tabii ki. Böyle sıcak bir yerde. Mutlaka böyle olmalı. Tamamdır. Şimdi ise kase alıyoruz ve oraya un döküyoruz. Oraya iki tane yumurta kırıyoruz. Ve sonra süt ekliyoruz. Bunu hiç gördünüz mü büyük anne? Bu çikolatayı saniyeler içinde eriten eşsiz bir şeydir. Böyle çikolatayı kırıyoruz ve makineyi açıyoruz. Mükemmel. Beyaz ve sütlü çikolata eridi. Şimdi böyle kalıp olarak kola şişesi iş kullanacağım. Ve mükemmel bir çikolata çiçeği olsun diye. Vay canına, buna baksanıza, muhteşem görünüyor bu desen. Şimdi ise onu donduracağım benim mükemmel mentoslu nefesimle. Harika. Böyle her şeyi kaldırıyoruz. M and M salıyoruz ve çikolatalı şişenin içine döküyoruz. Evet, harika. Grace buna bayılacak. Ah, şef yüzde yüz kazanacak böyle. Dur bakalım, bir fikrim var. Böyle hızlanmış mod açıyorum. Hamuru yoğuruyoruz. İşte bu kadar hazır. Aman tanrım, dayanamadı, kırıldı. Neyse, şimdi bu kalıbı alıyoruz ve içine döküyoruz hamuru, mükemmel. Şimdi ise üzerinden böyle çikolatayı ekliyoruz. Her şeyi yine hamurla kaplıyoruz ve böyle fırına koyabiliriz.
Patates kızartması çok lezzetli. Ama Grace'e ne yapacağımı biliyorum. Çikolata çok lezzetlidir. Patates de öyle. Demek ki onları birleştirmek gerekiyor ve çikolatalı kızarmış patates yapacağım. Çok havalı ve çok iştah açıcı görünüyor. Öncelikle çikolatayı eriteceğim. Ay! Aslında bu lezzetli mi acaba? Tadına bakmalıyız. Evet, çok. O zaman tüm patatesleri oraya atıyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Oh Sophie, Sophie, çikolatalı patates yapmak çok riskli bir seçenek. Ama ben de birkaç tane şişe için detay yapmalıyım. Bence üzerine yenilebilir bir kola etiketi koyarsınız. Grace kesinlikle bayılacak. Şişeye yapıştırdık ve hazır. Benim turtam hazır bu arada. Onu böyle kalıptan çıkarmak gerekiyor. Harika, çikolata az olmamalı. Bu yüzden tüm çikolatayı pastanın üzerinden dökelim. Ah, ne kadar lezzetli görünüyor. Sadece üzerinden beyaz çikolatayı parçalıyoruz ve sunabiliriz. Benim çikolatalı patates kızartmam hazır. Şimdi her şeyi patatesin altından bir kalıba döküyoruz ve Grace'e veriyoruz. Süper. Yemeklerinizi bekliyorum. Hadi bakalım ne yaptınız. Vay canına, her şey ne kadar iştah açıcı görünüyor. Peki bu ne böyle, çikolatalı patates kızartması mı? Hiç böyle bir şey denememiştim. Hmm, çok lezzetli. Burada ne var acaba? Vay canına, büyük annem çikolatalı pasta yapmış. Ne kadar lezzetli. O her zaman böyle doğum günümde yapar. Çok lezzetli. Peki şef ne yaptı? İlginç görünüyor. Hiç şişe kapağını yememiştim. Şimdi ise bakalım içinde ne var. Vay canına, ne kadar güzel. Harika, bayıldım. Şimdi hepsini yiyeceğim. Bayıldım. Bunun yenilebilmesi çok iyi. Bu turda şef kazanıyor. Evet, zaferin benim olacağını biliyordum. Bu kez ben pasta istiyorum. Tamamdır, sorun değil. Böyle şey alıyorum ve önemli bir kalıp alıp ondan ortasını kesiyoruz. Sonra kremayı uyguluyoruz ve ikinci katla kapatıyoruz ve birkaç böyle yapacağız. O zaman neden pastanın ortasını kestim mi soracaksınız. Böylece size göstereceğim. Böyle küçük bir makine olacak orada ve Grace için hediye saklayacak. Yediği yerde çikolatadan bir oyuncak çıkacak. Sonra ise böyle kremayı yiyoruz ve hazır.
Ben de mükemmel turtamı yapacağım. Zaten hamuru yoğurdum. Biraz daha lezzetli olsun. O yüzden kakao ekleyeceğim. Böyle uzanıyor. En önemli şey budur. Şimdi ise çikolatalı hamuru çok lezzetli olması için fırına göndereceğim. Hadi çak Sophie. Aa, özür dilerim. Elimin kirli olduğunu unutmuşum. Hmm, büyük anne bu çok lezzetli. Harika bir fikrim var şimdi. Pasta için çikolataya ihtiyacım olacak ve böyle bir kalıba. Her şeyi oraya döküyoruz. Ve fırına gönderiyoruz. Büyük anne beni de bekle. Benim de fırına gitmem gerekiyor. Nasıl çalışıyor gösterebilir misin? Aslında biliyorum. İçine koymalıyım ve kapatmalıyım. Sonra ise böyle beklemeliyim. Oh, geç buradan, kendim yapacağım her şeyi. Yoksa yakacaksın bizi. yüz elli dereceye koymalısın ve beklemelisin. Tamamdır. Hazır pastalarımız. Ah, kokusu mükemmel. Sofya al bakalım, çıkar kendi yemeğini. Tamamdır. Şimdi bakalım ne yapmışım. Hmm, aslında hala pişmemiş. Biraz daha beklemeliyiz. Biraz daha yüksek şeye koyalım. Hmm, bu arada bekleyene kadar biraz oyun oynayabiliriz. Of sırtım geldim. Tamamdır. Şimdi turtamı böyle koydum. Ve şimdi onu süslemeliyiz. Bunun için çikolatayı eriteceğiz. Her şeyi böyle daldırıyoruz ve hazır. Şimdi makasla kesiyoruz ambalajdan ve üzerine dökebiliriz. Ne kadar da iştah açıcı. Neden kokuyor böyle? Aa, hayır olamaz. Ne oldu ya? Sanki abartmışım biraz. Of. Bu ne koku ama? <laughs> Berbat. Grace yüzde yüz sevmeyecek bunu. Büyük anne baksana ne yaptım. Berbat bir şey. Ama aslında bunu düzeltebilirim. Süslersen belki fena olmaz. Of ya, olmuyor, işe yaramadı. Pastayı ise Grace'in en sevdiği şekerlerle süsleyeceğim. Birkaç tane donut ve en lezzetli çikolatayla. Harika. Çok acıktım ya. Keklerim nerede? Vay canına, her şey ne kadar güzel. Ee, bundan başka. Bu ne böyle, berbat görünüyor. Tamamdır, belki tadı iyi olur. Ee, aslında beni korkutuyor biraz ve garip kokuyor. Ay, hayır berbat. Hayır, bunu yemeyeceğim. Bakalım bu ne böyle?
Çok iştah açıcı görünüyor. Ah evet, nefis bir şey. Vay canına, bu ne böyle? Bu pasta gerçekten çizdiğime be çok benziyor. Tadına bakalım. Nefis. Vay canına, burada ne var? Ay! Aa, nasıl da bir sürü kuş var. Ups. Şef sanki hediye yapmak istemişti ama iyi olmadı Grace. İyi misin? Aa, kimi seçeceksin? Sophie mi? Emin misin? Tamam, öyle olsun. Tebrikler Sophie. Ben bu kez Nutella istiyorum. Nutella mı? <laughs> Bu çok kolay. Ben zaten fındık topladım Nutella için. Benim ise burada gerçek kakao çekirdeklerim var. Onları Afrika'dan bir arkadaşım getiriyor. Mükemmel olmalı. Öncelikle her şeyi karıştırmak için bir cihaz alacağız. Tüm kakao çekirdeklerini döküyoruz ve makineyi açıyoruz. Harika. Sonra tüm fındıkları temizlemem gerekiyor. Ve kakao çekirdeklerinin makineye göndermeliyim. Tadı Nutella'dan bile daha iyi olacak. Eminim bundan. Her şeyi öğütüyoruz ve fındıklı çikolatalı şey hazır. Ah, Nutella çok güzel kokuyor. Aslında ben ondan biraz yesem kimse fark etmeyeceğini umuyorum. İnanılmaz. Öncelikle tüm fındıkları temizlemeliyiz. Ellerimizle yapamayız. Bu yüzden ağır bir şey alacağız. Ah, evet, bununla kesinlikle çok daha hızlı başa çıkabilirim. Ay, büyük anne ne yapıyorsun? Acıttı. Üzgünüm canım. Tamam, neyse, nerede kalmıştım? Aa, hayır, Nutella bitmiş. Ama sorun değil, harika bir fikrim var. Şimdi çikolatayı alacağım, süt ekleyeceğim ve biraz eriteceğim. Hadi açıyoruz ve bekliyoruz. Makinem çok çalıştı. Bakalım neler başardım. Vay canına, bu gerçek Nutella. Müthiş. Şimdi kaseyi hazırlamalıyız. Bu sefer Grace için bir şey yapacağım. Mumu yakalım ve Nutella'mızın asla donmaması için buraya koyalım. Şimdi ise fondüyü Nutella ile doldurabiliriz. Hazır. Harika. Lezzetli marshmallow ile vereceğim. Anneciğim, bu ne ses böyle? Büyük anne, sakin ol. Ne? Sonuncusu kaldı işte. Harika. Tüm fındıkları kabuktan çıkardım. Şimdi bir kavanoza koyabilirsiniz.
Artık tahtaya ihtiyacım yok. Ve şimdi en önemlisi çikolatayı alıyoruz ve rendeliyoruz. Ve sonra ise süt ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Böyle yapıştırıyoruz. Ve her şey hazır. Ay, Sophie nereye yapıyorsun? Ay, her şey kontrolüm altında değil. Su ısıtıcısını kapatamıyorum. Of, teşekkürler büyük anne. Şimdi ise ben de üzerine Nutella yazacağım ve sunabilirim. Bence çok orijinal bir şey oldu. Vay canına, bana gerçekten Nutella mı yaptınız? Bu ne, su ısıtıcısının içinde mi? Çok ilginç. Hmm, aslında tadı fena değil, kakaoya benziyor. Büyük anne ne yaptı? Vay canına, çok iştah açıcı görünüyor. Vay canına, mükemmel bir şey. Çok lezzetli. Bakalım şef ne yapmış? Marshmallow da var. Harika bir şey. Ay, çok sıcak. Hayır, bunu yiyemem. Dilimi yaktım. Bence büyük anne kazanacak. Ah, nihayet. Teşekkürler canım. Videoyu sevdiniz mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.